Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve'l akibetu lil muttaqin. Ve's salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve veffikna ila'l hakkı ve ila tariqin mustakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya kerim. Ve'fu anna ya rahim. واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. أنت مولانا فانصرنا على القوم المنافقين. Ey kudretiyle alemlere nizam veren, kainatı ve bütün mevcudatı yoktan var eden, istediğini istediğine veren ve istediğini anında alma kudretinin yegane sahibi olan Yüce Rabbimiz, senin rızanı umarak burada toplandık. Şehidimizin Bingöl'de çarpışırken operasyon esnasında fedai can eden, din için, bayrak için, ezanın susmaması için mücadele verirken şehit olan kardeşimizin ruhunu şad etmek ve onların yolunda olduğumuzu ifade etmek üzere burada toplandık, senin huzuruna geldik. Bizleri yüksek makamından boş çevirme ya Rab. Hakkın ve adaletin önderi, iki cihanın serveri, hakkında وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ diyerek rahmetinin enginliğini beyan ettiğin Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın yolundan, onun izinden bizi ayırma ya Rab. Ya Rabbel Alemin. Okunan Yasin-i Şerif'i, diğer sure-i celileleri, Estaizu billah fetekabbelaha rabbuha bikabulin hasenin. Ayet-i celilesinin sırrına mazhar eyleyip en güzel şekilde kabul eyle ya Rab. Hasıl olan sevabı öncelikle Peygamberimizin ve diğer peygamberlerin de ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rab. Hasıl olan sevabı Efendimizin al ve ashabının, muhterem zevcelerinin, tabi'in ve etba'ut tabi'inin de ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rab. Hasıl olan sevabı özellikle burada metfun olan, genç yaşta canını feda eden Bu memleket için Allah yolunda can veren, kan akıtan bu şehidimizin ve diğer tüm şehitlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şehitlerimizin yolundan bizi ayırma ya Rabbi. Onların izinden gitme noktasında hassasiyet göstermemizi, neslimizi, çoluk çocuğumuzu, bütün memleketimizde yaşayanların bu uğurda fedakarlık yapabilmelerini kendilerine nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, vatan için, millet için, bayrak için, ezan için, kutsal değerlerin tümü için can veren şehitlerimizin, onların hangi uğurda can verdiklerini bilen ve o uğurda fedakarlık yapabilen nesiller olmamızı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Amin. Milletimizin, memleketimizin her türlü güzelliklerle iç içe olmasına nasip eyle ya Rabbi. Milletimize ve memleketimizde göz diken hainlere fırsat verme ya Rabbi. Gönlü hep şehitlerimizle vatan için çarpan tüm kardeşlerimizin vücutlarına sıhhat ve afiyet nasip eyle ya Rabbi. Geçmişlerine rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Bütün geçmişlerimizin ruhları için, özellikle bu şehidimizin ve diğer tüm şehitlerimizin ruhları için ve Allah rızası için El Fatiha.
Hocam ağzınıza sağlık. Allah razı olsun.
Şehidimizin mekanı cennet, makamı âli olsun inşallah.
Önce vatan millet, sonra ana ve yar. Bu yolda savrulan birileri var, birileri var, birileri var. Ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen, şehit ölmez diyen birileri var, birileri var. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez.